Sunuyorum. Mamak'ın evet, ilk işaretini on dört Mayıs seçimlerinde gördüğümüz aynı heyecanı yaşayarak inşallah Mamak gerçek sahibini bulacak. Neden gerçek? Diğeri dedi ki bu gitsin. Yani iyi vermiş, heyecanını taze tutan Mamak bütün hangisini seçeceğiz? Elbette ki Mamak heyecanla hizmet sokaklarında benim bir tek fotoğrafımı görmediniz. Benim çakarlı araçlarla gezdiğimi farkı atanmış olan Ankara'daki herhangi bir daire başkanı, herhangi bir söz verdiğimiz gibi, söz verdiğim sağ olun.
Mansur Yavaş! Ankara'nın başkanı Mansur Yavaş!
Kent konseyimizde tam bin sekiz yüz tane sivil toplum. Bunu harcarken açık ihaleler yapmak suretiyle sizin paranız kul hakkının yenmesine, çalınmasına asla müsaade etmedik. Etmeye harcamış, onların hepsini görüyorsunuz. Çünkü gibi biz hesabını öbür dünyada veririz falan değil. Öncelikle bunu söylüyorum. Ankara'nın acil ihtiyaçları var. Bu acilleri harcayamayız. Acil ihtiyaç neyse acil ihtiyaç sürekli olarak televizyonlarda görüyordunuz, sel basıyordu. İkide bir çıkıp Mama ne yaptın? Yaptığım şeylerden bir tanesi Mamak Belediyesi'nin de oldukça büyük masraf ettik. Üç tane kavşak yaptık. Aile Yaşam Merkezi söylüyorum. Bunların hiçbirisini ben belediye hizmeti olarak dahi görmüyorum. Nasıl olduğu zaman kentinde üretimi artıracak, her şeyden evvel vicdan sahibi olacak, kentindeki ihtiyacı olan, desteği olan ihtiyaçların ihtiyacı olan yardımı, sınav yardımı yapacak. Onun çocuğunu. Şimdi biz bunları söyledik. Enteresan bir şekilde adayın bir emekliler dara düştü son zamanlarda, biliyorsunuz emekliler düştü son zamanlarda. Ankara'da bu konuda, Türkiye'de bu konuda harekete geçen ilk belediyeleri ben de vereceğim demeye başladı. Her şeyden evvel hükümete iletsinler emeklilerin zor durumda olduğunu. Demek ki hükümet görmüyor. Ankara'daki artırdı beş bin lira, siz de destek olun.
Destek oluyoruz. Kendisi iki bin iki yüz kişiye. Eğer bir belediyelik yapıyor, Hodri Meydan, Çevre Bakanlığı'ndan bir şeyi unutmuş. Bizim yaptıklarımızın hepsini vaat ediyor. Ben buradan duyuruyorum bütün Ankara'ya. Doğalgaz veriyorum ve kışın üşümemelerini sağlıyorum. Hadi el yükseltin. Şu açık çekinizi görelim. Siz de bizim yaptığımız kadar destek.
Mansur Başkan, Mansur Başkan.
Mamak civarında desteğe ihtiyacı olan aile var. Hepsine hiç kimseyi ayırmadan destek olmaya devam ediyoruz. Boynumuzun borcu. Kentte hiç kimsenin başı mahzun kalmaz. Önceliğimiz onların da. On sıcacık yataklarında yatması. Yoksa biz rahat edemeyiz her şey. Kentte bazı insanlar desteğe ihtiyacı varken bizler yataklarımızda rahat uyuyamayız. İşte artık bu anlayış geliyor Ankara'ya. Mamak'la el ele tutuşacağız. Gene Mamak'a gelmişler, bir vatandaşa soruyorlar. Vermeyeceğim. Ha metroyu istemiyorsun diyor. Halbuki bunu konuştuğu anda ben metronun ihalesini yapmak, yatırım programını almak. Ama şunu da bilmenizi isterim. Teklif beş yüz seksen milyon euro olunca Mamak halkının ve hakkını yedirmemek için derhal iptal ettim. İnşallah Mart ayında tekrar ihale edilecek. Değerli hemşehrilerim, gördünüz. Beş yıldır belediye meclisini izliyorsunuz. Beş yıldır. Oradaki konuşmaların hepsine şahit oldunuz. Hepsini söyledim Ankara'daki bütün ilçe belediye başkanlarına. Bakın ben hiç kimseyi ayırmıyorum. Hiç kimseyi ayırmadığım için kendi ilçelerinizde gerek yatırım, istihdamı artıracak projeleriniz varsa getirin. Temelini beraber atalım. İstihdam sağlayacaksa yeter ki siz işletin dedim ama elimi tutmayı boş verin. Hiçbir şekilde ilgilenmedikleri gibi ellerinden gelen her türlü engeli de yapmaya çalışıyorlar. Biz sizin paranızı boşa götürmüyoruz. İsraf etmiyoruz. Biraz önce söylediğim gibi Muhalefet adı altına, adı altında mecliste söylenenleri duydunuz. Kendisini arkadaşlarımız ikaz ettiler. Sen bu kafayla gidersen dediler, Mamak'a da aday olamazsın dediler. O da kalktı büyükşehire soyundu Mamak'ı garanti etmek için. Ankara'da en fazla billboard Mamak'ta var. Ama tamamında mevcut belediye başkanının fotoğrafı var. Demek ki fotoğraflarla göze girmek değil, halkın, Mamak halkının kalbine girmek önemliymiş. Onların parası da hep belediyeden çıktı. Bu nedenle bundan sonra inşallah Mamak'a büyük bir heyecanla hizmet etmek isteyen başkanımla hep birlikte Mamak'ın sorunlarına bir fazla el atmak suretiyle burada yaşanan problemleri de biliyoruz. Gerek kentsel dönüşüm, Doğu kentin ihalesine bizzat girdim evvelsi gün. Gene çok küçük kırım verdikleri için iptal ettik ama mutlaka geliştireceğiz. Cep terminali dahil. Bu Mamak'a da inşallah biraz önce il başkanımızın, belediye başkanı adayımızın söylediği gibi Ankara'nın yıldızı yapmaya kararlıyız. Neyimiz eksik? Eksik olan şuydu: huzurumuz eksikti, belediyemiz eksikti. İnşallah belediyemiz ve belediye başkanımız olacak ve inşallah Mamak'a altın çağını yaşatacağız.
İnşallah.
Evet, imar sanayi hatırlattı. İmar nedeniyle bir türlü çözülemeyen sanayi çarşısı, sanayi mutlaka yapılacak. Ankara'ya kadar gelmek zorunda kalmayacaksınız. Hatta hastane yapılırken de hastaneyi Sağlık Bakanlığı'ndan istedik, vermediler. Ama şu anda gördükleri konu şu. Seçim yaklaşırken acaba engellersek, hizmet yaptırmazsak, engel olursak seçimi kaybettiririz mi dediler. İkide bir durup durup algı belediyeciliği yapıyor derler. Yılda bir defa televizyona çıkarım. Hiçbir yerde fotoğrafım yok, reklamım yok. Ne algısı? Siz bu insanları saf mı sanıyorsunuz? Bu sevgiyi yok mu sanıyorsunuz? İşte bu sevgiyi anlamanız mümkün değil. İşiniz gücünüz beton, plastik, eskisi kadar asfalt yaptık. E, yirmi beş yılda yapılan kadar yeşil alanı Ankara halkına kazandırdık. Ama gözleri ille beton ve plastik istiyor.
Hayır, üretimi kalkındırmak için, üretimi artırmak için elimizden ne geliyorsa yapacağız ki Ankara'da işsizimiz kalmasın. En büyük çabamız bunlar ve ihtiyacı olan insanlar da bizlerle beraber eşit bir pozisyonda çocuklarını okutsun. Üç dönemdir Ankara'da yardımlar yapılıyor ve yardımları yapanların çocukları da aynı şekilde yardıma ihtiyacı olmasınlar diye onların tümünün çocuğunu okutuyoruz. altmış bin öğrenci, ortaokul, lise öğrencisi eğer okulu evinden uzaksa ücretsiz gidiyor. Parasını belediye karşılıyor. on dört bin çocuk kantinlerden alışveriş yapıyor artık. Arkadaşları teneffüste gidip kantinden alışveriş yaparken onlar artık mahzun değiller. Ankara Büyükşehir Belediyesi arkalarında. Bugün bir ablamız sokak röportajlarında şöyle bir şey söylemiş. Demiş ki adeta arabamız kaza yapsa sigortadan önce Ankara Büyükşehir Belediyesi yetişiyor ve bize destek oluyor demiş. Biz de pandemi dönemini yaşadık. Pandemi döneminde herkese ulaştık. Dükkanı kapatmak zorunda kalan esnafın yanında olduk. Yeri geldi kira almadık. Her türlü desteği sağladık. Onların pandemi döneminde bile para kazanması için uğraştık. Biz bunları yaparken rakibimiz tam dokuz bin esnafa pandemi döneminde ceza kesti. Bir tarafta esnaf dostu, esnafa yakın insan var. Öbür tarafı da artık takdirini Ankara halkı elbette yapacak. Ankara'da üreten kim varsa, iş dünyası, esnaf, kim olursa olsun yanındayız. Onlar ne kadar çok üretirse, sanayicinin ürettiğinden, ödediği vergiden belediye pay geliyor. Buraları sizlere harcıyoruz. Esnafımız aynı şekilde bu devrin kahramanları, bu ağır maliyetler karşısında ayakta zor duruyorlar. Onların da arkasındayız. Çünkü onların da yanında nereden baksanız birkaç tane insan çalışıyor. Dolayısıyla başkanımla beraber sloganımız şu: kim dara düşerse düşsün, Mamak ve Ankara Büyükşehir Belediyesi adeta bir Hızır gibi yetişip yanında yer alacaktır.
Mamak'ta, Mamak'ta, Ankara'da yaşayanlar artık rahat olsunlar. Belediye yanlarında, belediye arkalarında her türlü dayanışmayla hiç kimse endişe etmeden artık başkentimizde yaşayacak. Ve bir yandan da ulustan başlayarak Ankara'nın kültürünü ayağa kaldırıyoruz ki turizmin de önünü açıyoruz. O konuda da çok büyük mesafe kat ettik. Çünkü burası Cumhuriyetimizin kurulduğu yer. Cumhur Atatürk'ün başkent yaparak şereflendirdiği bir yer. Dolayısıyla biz de kendilerine olan borcumuzu inşallah dünya başkentleriyle yarışır bir başkent yaparak ödeyeceğiz. Mamak'ta aynı olacak, Ankara'nın bütün semtleri de aynı olacak ve gururla başkentte yaşamanın keyfini yaşayacağız. Keyfini çıkaracağız inşallah.
İnşallah.
Evet, biraz önce başkanım isimleri de saydı, rakipleri de vardı. Dün onlar rakipti ama adayımız belli olduktan sonra onlar refiki oldular. Yani yol arkadaşı oldular. Şimdi hep beraber el ele vererek seçimi kazanma zamanı. Şunu hasreten rica ediyorum. Geçen dönem ben Mamak'ta yüzde elli bir oy almıştım. Şimdi inşallah vaatle elli bir alan Mansur Yavaş inşallah yaptığı icraatlarda altmışlı rakamları mutlaka yakalayacak. Öyle mi? O zaman, o zaman demek ki Mamak'ta hem seçime hazırlanacağız hem yönetime hazırlanacağız. Aynen Ankara'da olduğu gibi Mamak'ta da sivil toplum kuruluşları, kent konseyi devreye girecek ve sevgili Mamaklılarla beraber yeni bir döneme başlayacağız, yeni bir yönetime başlayacağız. Bugün açılan seçim koordinasyon merkezlerimizin hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah buraya tekrar miting yapmaya da geleceğiz. Sık sık geleceğiz. Daha çok çalışacağız. Kazaya uğramayacağız bu sefer. Üstelik en büyük ihtiyacımız da nedir? Belediye meclisi. Belediye meclisine bu sefer civar ilçelerden de belediyeleri kazanmak suretiyle inşallah belediye meclisi çoğunluğu da sağlayacağız. Söz mü? Söz mü? Biz de bir rahat bir yönetim yapalım sayenizde. Sizlere güveniyoruz. Başkanımı size emanet ediyorum. Sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Hayırlı günler şimdiden, şimdiden hayırlı olsun diyor. Sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Allah'a emanet olun.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş, bir Nisan sabahının Mamak Belediye Başkanı Veli Gündüz Şahin.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.